Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Nakkaştepe Millet Parkı'nı geziyoruz. Hadi gezelim.
Evet arkadaşlar, burası Nakkaştepe Millet Parkı'nın otoparkı. Biz hafta içi geldiğimiz için aşırı bir yoğunluk yok. Burada rahatlıkla aracınızı park edebilirsiniz. Sağ tarafta Büyük Çamlıca Tepesi gözüküyor. Hatta Küçük Çamlıca Tepesi ve Kulesi de gözüküyor. Aşağıya doğru indikçe Boğaz'ın güzel manzarasını görebilirsiniz. Otopark yeterli büyüklükte ama hafta sonu tabii çok kalabalık olacağını tahmin ediyorum. Şu ileride sol tarafta da otopark devam ediyor. Parktan bahsetmişken ilk bir saati e, ücretsiz. Sonra çeşitli fiyatlandırmalar var. dört saatten sonrasına. Burada bir zipline kuruluyor. Az önce bir kişi test ettiğini gördük. Çok keyifli, eğlenceli olacaktır. Güvenli bir şekilde kendinizi bağlayıp kayıyorsunuz. Çok eğlenceli, tavsiye ederim. Daha önce denemiştim. Buradan aşağıya doğru gidelim. Asıl yerler burada. Gördüğünüz gibi piknik alanı, gölet, uçan yol, macera parkuru, V C. Aşağıda küçük bir büfe de var. Büfede de içecek, cips, simit, çeşitli yiyecek, içecek şeyleri var ya, seçenekleri var. Hemen burada manzara başlıyor zaten. Şurada zipline kuruluyor. Zipline'ın hemen yanında manzara başlıyor. Aşağıya kadar, Beylerbeyi'ne kadar park uzanıyor. Gördüğünüz gibi çok güzel bir manzara. Bütün gününüzü burada geçirebilirsiniz. Ağaç gölgeliklerinde, özellikle sıcak havalarda çok güzel olacağını düşünüyorum. Güzel boğaz manzarası eşliğinde. Şurada çardaklar yapılmış ama henüz banklar konmamış. Belki yeni yapılmıştır. Ama aşağıda oturacak yerler bol miktarda var. Şimdi aşağıya doğru gidelim. Evet, taşlı güzel bir yol yapılmış. Şurada manzara gören çardaklar var. Aşağıda da bir seyir terası var. Oraya doğru şimdi gidiyoruz. Şöyle götür, biraz daha göstereyim etrafı. Görüyorsunuz her yerde masalar var. Mangal tarzı şeyler yasak tabii, bütün parklarda olduğu gibi. Burada da kendi yiyecek içeceklerinizi getirip piknik yapabilirsiniz. Aşağıdaki ya da aşağıdaki büfeden bir şeyler alıp yiyebilirsiniz, içebilirsiniz.
Şöyle aşağıya doğru uzanan güzel bir yol var. Aşağıda da güzel manzaralar bulunmakta. Lavabolar da güzel, temiz. Görüyorsunuz. Hafta içi olmasına rağmen yine de insanlar var burada. Evet, çiçekler de yeni ekilmiş galiba. Evet, ağaçların arasından manzara kendini göstermeye başlıyor burada. Şuradan bilmiyorum görebiliyor musunuz? Boğaz Köprüsü, on beş Temmuz Köprüsü. Şu ileride sağda gördüğünüz yer büfe. Buradan yiyecek içecek. Şimdi dondurma da yükleniyor. Zannedersem yeni satmaya başlıyorlar. Yeni kurulan bir yer gibi geldi bana. Evet, insanlar, herkes malzemesini getirmiş, pikniğini yapıyor. Şurada manzarayı görüyorsunuz. Seyir terasına doğru gidince daha net, öne açık bir manzara var. Park oldukça geniş. Görüyorsunuz. Sağa ve sola doğru uzanan yollar var. Gayet güzel, temiz bir park. Şu yukarıdan zipline'ın tellerini görebilirsiniz. Şu aşağıya doğru gidiyor. Şurada bir iskele kurmuşlar aşağıda. Oraya kadar gidiyor. Önce seyir terasına doğru gidelim. Manzara, ortam çok güzel. Burası seyir terası. Şimdi birazdan güzel manzarayı göreceğiz. Hafiften şuradan gözüküyor zaten.
Aşağıyı görüyorsunuz. Yüksekçe yapmışlar. Evet. Manzaramız güzel. Tam bir fotoğraf köşesi. Buradan manzarayı size biraz gösterelim. Karşı Beşiktaş Ortaköy gayet net bir şekilde gözüküyor. Köprüde de özellikle. Görüyorsunuz. Aşağıya da yollar devam ediyor. Çok güzel bir manzara. Şöyle Kabataş'a kadar her yer gözüküyor buradan. Biraz da arka tarafı gösterelim. Evet, masalar, her yerde masalar var. Güzel bir park yapılmış gördüğünüz gibi. Karşıdan da alalım manzarayı. Biraz da bu taraftan. Ortaköy, Beşiktaş. Aşağısı Beylerbeyi. Çok güzel. Muhteşem. Evet, burası da çocuklar için oyun alanları. Aşağıda gölet var diye bir tabela var. Oradan, o yoldan yürüyoruz aşağıya.
Güzel yapmışlar. Piknik alanını.
Hı. Salıncaklar, oyuncak yerleri, oyun yerleri pardon. Evet, çok güzel. Şimdi şurada bir su sesi duyuyoruz. Bakalım, evet. Küçük bir gölet var burada.
Çok güzelmiş. Gölet.
Kuşu çektin mi? Ne güzel uçuyordu sana doğru. Martılara bak.
Evet, martılar birikmiş şurada, görüyorsunuz. Zannedersen yapay bir gölet yapılmış şurada ama gayet güzel görünüyor. Arkada manzara da güzel, görüyorsunuz. Bu da parkın planı. Manzara güzel. Çok güzel olmuş. Evet. Da yapay gölete akan su. Güzel bir teraslama yapılmış. Burası da seyir terası. Aşağıda gölet var. Arkada yine boğaz manzarası, köprü manzarası. Seyir terası böyle devam ediyor.
Ben de onu çekeceğim.
Manzara güzel. Gölet de güzel. Evet, göletten aşağı doğru iniyoruz. Önce bir göleti göstereyim. Evet, burada bir yapay gölet var. Şurada teraslama yapılmış. Güzel bir seyir terası var. Aşağıda da bir şeyler yiyip içebileceğiniz bir mekan yapılmış. Şimdi oraya doğru gidelim. Evet, küçük tabureler buralara konmuş. Zannedersem bu yemek yerinin, lokantanın şey, mekanı.
Evet, yukarıda seyir terası. Burada gördüğüm kadarıyla köfte var, hamburger var, sucuk ekmek var. Diğer çerezler, içecekler, cipsler, çay, kahve. Gözleme de var şurada gördüğüm kadarıyla. Bu manzara güzel. Evet, buradan aşağı yollar devam ediyor. Biz yine yukarıya bakalım. Evet, ki büfeyi gösterdik. Görüyorsunuz. Evet, yine farklı açılardan görüntü alıp size göstermek istiyoruz. Bu yine köprü ve gölet. Burada oturma alanları. Çok fazla oturma yeri var. Güzel yapılmış. Görüyorsunuz. Hepsi de ağaç gölgelerinin altında genelde. Şurada zipline'ın son durağı. Şurada görebiliyor musunuz? Evet. Şuradan manzarayı çekmeye devam.
Boğaz manzarası güzel.
Evet. Birçok yerde manzara var.
Evet, aşağıya doğru indikçe zipline'ın varış durağını görüyorsunuz. Burada macera parkuru gibi bir şey var. Bir tırmanma ve diğer aktiviteler için. Şöyle. Şu da zipline'ın iskelesi. Burada da bir Survivor'ı sevenler burayı da sevecektir. Ya pratik olarak <laughs> burada da yapılabilir bir şeyler. Yukarıdan buraya doğru geliyorsunuz. Aşağıda da bir kapalı saha var. Bakalım neymiş, niçinmiş. Burada bir saha yapılmış ama ne sahası? Boş bir alan. Tenis kortu gibi gözüküyor. Bilmiyorum, şu anda yapım aşamasında galiba. İçeride işçiler var. Bakalım aşağıya doğru. Buradaki parkur da güzel. Evet. Burada sahil yolu Beylerbeyi tarafından da yaya girişi var. Ancak araç girişi yok. O taraftan gelmek isteyenler olursa aşağı taraftan gelebiliyor. Evet, bu aşağılara doğru geldiğinizde spor yapmak isteyenler için bir köşe yapılmış. Aletlerin üzerine çıkarak değişik spor hareketleri yapabilirsiniz. Mekik, barfix, birçok şeye uygun. Evet arkadaşlar, bugün Nakkaştepe Millet Parkı'nı gezdik. Çok güzeldi, beğendik. Manzara çok güzel, oturma yerleri de var. Her şey gayet iyi burada. Tavsiye ederiz.
Evet, tavsiye ederiz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.